İstemedin böyle olsun, hayat seni buna bağlar. Sürüklendin ortamlara, ak değil bu kara bağlar. Sanma sakın durur yanında akrabalar. Sen içeri girdiğinde bir tek anan ağlar. Başta belki güzeldi lan mahallenin parkı. Düştün ama kalktın, herkes sana baktı. Harbi kanım aktı oğlum, küfürlerim haktı. Uzatılan haptı, gençliğini yaktı. Bildirimi gizledim, kendim gibi bildiğim bütün piçlerin hisleri bitişik bir serzenişti. Beni o kadar gerdiniz ki ihtiyaç da alkol işi, sevmiş gibi yaptım çünkü sikinmişti geçmişi. Kaltaklara kart dağıttım, onlar kalktı kazık attı. İnsanlara güvendikçe inançlarım boka battı. Zaten bütün kahpelikler en başından olanaktı. Yeryüzünden daha iyidir eminim ki toprak altı. Dost deyip de geçme, adam sanma kahpeleri, bu kalemun gibi zombiler bittiğinde maddeleri. Şiir yazmak kolay mı lan? Bu hayatın fenotipi. Altı aya yemin ettim yakacağım lan denetimi. Düşündün mü alkol ya da sıkan kafasıyla? Yapamazsın ki sen de benden bir başkasıyla. Kime güvendiysem hepsi gitti sırasıyla. Dertler üst üste geldi lan hem de fazlasıyla. Çektim rapi cefasıyla, piçin işi sefasıyla. Teker teker sildim oğlum, kalsın hepsi sağlıcakla. Yaptım işimi ustalıkla, adam mı oldun ittifakla? Yanlış kapı hanım abla, rap yaparız itinayla.